Ee, ben şimdi şu anda beş tane hisseyi tamamladım. Ee, şimdi sözlü olarak cevap vereceğim size. Bir tane hisse söyleyeceğim demiştim. Arkadaşlar bir tane arkadaşımız hisse sormuştu. Bölündü filan Trabzonspor. Ona bir bakalım. Trabzonspor e, yükseldi biraz. Buradasın değil mi? Hala soruyorsun. Trabzonspor ucuz bir hisse arkadaşlar. Hem arkadaşımızın işi görülsün hem de analiz yapmış olalım. Trabzonspor'un ileride yükselişi var. Yakın zaman olmayabilir sadece. Ve şu anda düzeltme de yapabilir. Yani aşağıda düşebileceği seviyesi de var. Bu hisse ucuz. Ucuz hisse istiyordunuz. İşte ucuz hissesi. Gelecekte çok iyi değerlenecek. Çok güzel yerleri var, hedefleri var. Şimdi toplama fırsatı, düzeltme şansı veriyor. Toplama fırsatı veriyor. Nereye kadar düşebilir? Ondan bahsedeyim. Siz yam ama takip et kazana yine gelin. Sepet yapmanız lazım. Tek hisseyle olmaz bu iş. Bekletir mesela bu hisse. Para kazandırmayabilir. Çok bekletir. Canınız sıkılır. Satarsınız mecburen. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar bu hisse birkaç yerden alayım ben şeyini de. Tamam. Dirence takılmış. Yani geçici direncine takılmış. Yükselişine devam edecek. Endeks mani oldu şu anda. Yükselecek gelecekte. E, Trabzonspor hissesi hala ucuz. Bakın ucuz hisse ama yine de kademeli toplamak lazım. Yani bütün parayla girilmez. Çünkü endeks var sonuçta arada. Düşebileceği yerleri de var. Toplanabilecek bir hisse. Sınırlı zarar ettirir. İleride de yükselecek. Çok ciddi hedefleri var arkadaşlar bunun. Bunun çok ciddi hedefleri var. Galatasaray gibi, Fener gibi. Galatasaray, Beşiktaş gibi. Çok güzel hedefleri var. Gelecekte. Belki şampiyon olmayacak ama belki olamayabilir. Belli de olmaz gerçi ama hani şampiyon mampiyon olma edasıyla böyle bir ikincilik falan falan böyle bir rekabet olursa o sırada götürürler bunu. Hikayeden götürürler yani. Şampiyon olmasa bile götürürler bu hisseyi. Hikayeden olacakmış gibi ya da öyle bir ümitle alan olur. Şimdi arkadaşlar e, Trabzonspor ucuz bir hisse. Ucuz hisse soruyordunuz. Alın size ucuz bir hisse. Fakat düşecekmiş gibi toplayın arkadaşlar. Ne kadar düşebilir? Bu biraz primlendiği için düşebilir. Biraz yükseldi. Niye? üç liraydı. altı yedi liraya gitti bölünmeden önce. sekiz liraya gitti hatta. Bölünmeden önce bakın. Bölünmeden önce ikiye katladı bu hisseyi. Belki de birazcık da fazla yapmış da olabilir. Şimdi düzeltme yapabilir arkadaşlar ama birçok hisseden ucuz. Yani çoğu hisseden ucuz. E, düzeltme yapma potansiyeli var sadece. Acele etmeden kademeli toplayıp beklemeye geçebilirsiniz. Uzun vadede çok ciddi para kazandıracak bu hisse. Ev aldırır mı? Villa aldırır mı? Aldırır arkadaşlar ama beklemek lazım, icap edebilir. Burası destek. Ama yüzde yirmi altında destek var. Buradan alınır mı? Evet. Bir miktar alınır. Bir miktar, bütün parayla değil. Düşerse de toplanır. Nereye kadar düşer mesela? yüzde on düştü mü desteği var. Oradan alınır. yüzde yirmiden alınır. Sanki o yüzde yirmi çok süper gibi duruyor. Yani belki daha aşağı düşmeyebilir ama biraz da para ayırın. Nereye? yüzde otuz ve yüzde kırk düşecekmiş gibi arkadaşlar.
Şimdi birçok hisse beşte bir fiyatına düşerken bunun yüzde yirmi, yüzde otuz düşmesi hiçbir şey. Çünkü beşte bir fiyatına, onda bir fiyatına düşen hisseler var. Yani o yüzden çok bir düşüş değil bunlar arkadaşlar. Gideceğinin yanında da çok bir düşüş değil. Trabzonspor hissesi biraz bekletebilir, oyalayabilir ama en yakın yükselişi yüzde yetmiş. Yani bu döndüğü yerden, endeksin düzelttiği yerden zaten çok rahat yüzde yetmiş kazandırabilecek bir hisse. Bir ikincisi, geleceği soruyorsanız, gelecekte bunun bir trendi var arkadaşlar. O trende girecektir. Şu anda girememiş, girecek. Biraz zaman istiyor sadece. Zamana ihtiyacı var. Silkeleme yapması lazım, dökmesi lazım. Arkadaşlar bu hissenin, bakın, iyi dinleyin bakın. Borsacı Selim olarak söylüyorum bunu. <laughs> Yoldan geçen adam değil. Bakın üçe katlayabilir, dört, beşe katlayabilir bu hisse. Aynısını ben Galatasaray'a söylemiştim. Hatırlıyor musunuz? Beşiktaş'a söylemiştim. Casa'ya söyledim, Tetemat'a söyledim, Dirit'e söyledim. Minimum birçok hisseye söyledim yani. Yani olması gerek, gitmesi gerekenlerin hepsine söyledim. Hepsi gitti. Bu da gidecek. Gitmeyenler varsa da bekletiyordur. Onlar da gider. Arkadaşlar beşe katlayabilir. Daha bile fazla yapabilir. Spekülasyona maruz bırakılabilir. Çok daha iyi seviyeleri olabilir. Alın size ucuz hisse. Ama kademeli toplayacaksınız. Buradan bütün paranızı yatırmak olmaz. Bütün parasını yatıran, zarar eden benim yanıma gelmesin. O kadar net. Yani bütün paranı ucuz diye yatırıyorsan, kademeli toplamıyorsan bu endekste, bu ortamda, bu savaş ortamında benim yanıma gelme kardeşim. Sen de benden de dinleme, hisse de isteme. Çünkü ben kademeli topluyorum. Haberin olsun. Kaç paraya kadar para ayırıyorum? Hemen söyleyeyim. Şimdi bu hissenin senaryosu bu, hikayesi bu. Beklenmez mi? Beklenir. Acele edilir mi? Gerek yok. Ne gerek var? İleride para kazanacağını biliyorsun. Düşebileceği yerleri biliyorsun. Niye telaş edesin? Şimdi arkadaşlar hisse destekte dedik. Burası destek. İnşallah düşmez ama endeks falan falan sıkıntı. iki buçuğa kadar kaybettirebilirmiş arkadaşlar. Haberiniz olsun. İki buçuk. İki buçuklar civarı, belki iki buçuk yani. <laughs> Belkisi de iki buçuk olabilir diyor. Ee, buraların önlemini alın. Tamam mı? Çok bir şey değil yani. Üç buçuktan iki buçuğa hiçbir şey. Düşerse o da. Onun dışında arkadaşlar bunun en basit yükselişi altı lira. altı. Bakın bölündü bu. Bölündü bu. Bir daha ikiye katlayacak demek. Zaten bilerek böldüler bunu. Daha da yükselecek çünkü bu hisse. Bakın altı lirası var. Ee, eğer uzun vade beklerseniz on lirası var. Ee, beşe katlayacak dedik. on beş lirası var işte. on beşi var. yirmiye kadar potansiyeli var. Ama bu biraz zaman alabilir arkadaşlar. Spekülasyon. Artık o e, futbolların bir ligi migi oluyor ya. Önceden böyle bir coşturuyorlar hisseleri. Ben pek anlamıyorum futboldan da. E, siz daha iyi bilirsiniz. O dönemlere denk getirecek. Orada da spekülasyona maruz kalacak. Ama şu anda yüzde yetmişi var zaten. yüzde yetmiş orada bırakalım. Orada bakarız tekrar. Gelecek için de bilgi vermiş olayım. on beş yirmisi var. Ya bunun on lirası var, öyle söyleyelim.
Şey pardon yüzde yetmiş dedik, düzeltiyorum. altı lirası var. Çok iyi. Bölündü bu hisse. altı lira çok iyi. Yazalım daha iyi anlaşılır. Arkadaşlar Trabzonspor'un aşağıda düşebileceği yerleri varmış sadece. Yani e, kademeli toplamak lazım. Hiç acele etmeden. Ucuz bir hisse mi? Buyurun ucuz bir hisse. Evet. üç buçuk lira çok güzel destek mi dedik? Evet. üç liraya düşebilir. Orada da bir destek var. Baktım az önce ben. Gördüm. Hepsini gördüm. Hepsini yazacağım. iki buçuk var. Belki iki buçuk yani. iki buçuğun altına düşmez gibi gözüküyor da. Birazcık da para ayırabilirsiniz. Belki iki kırk da olabilir orası. Şimdi tam nokta atışı yapamayabiliriz. iki kırk olur, iki otuz beş olur. Ama o iki buçuk yani. iki buçuktan. Bu hisseyi buradan da alan zarar etmez. Düşer ama buradan da alan zarar etmez. Çünkü düşerse bile çıkacak hisse. Şimdi yüzde yetmiş kaç para dedik arkadaşlar? altı lirası var. Bir. Bu yakın zaman. Orta uzun vadede arkadaşlar zaman alabilir. O, ben bir şey diyemeyeceğim. üç ay olur, altı ay olur, bir sene olur. Yani öyle bir dönem olur muhtemelen. Ee, on lirası var. on beş lirası var. yirmi liraya kadar potansiyeli olan bir hisse. Bölünmüş haliyle arkadaşlar. Bölünmemiş olsaydı çok daha fazla yapmış olacaktı. Şu anda bölündü bu hisse. O yüzden çok iyi bu rakam. Çok iyi. iki liradan yirmi liraya gittiğini düşünsenize, iki buçuk liradan yedi sekize katlıyor. Çok güzel. Villa da aldırır, ev de aldırır. Evet. Güzel olur yani. Peki.